Guardian, The Lonely and Great God, ölüm, aşk ve sonsuzluğun işlendiği muhteşem bir dizi. Bu dizinin baştan sona özetini dinlemeye hazır mısın? Kore dizileri arasında özel bir yere sahip olan Guardian, The Lonely and Great Goblin, sadece bir ekran yapımı değil, adeta modern bir masal, felsefi derinliklerle dolu bir roman gibi işlenmiş bir hikaye. Fantastik ögelerin aşk ile harmanlandığı bu eser, hem görsel şöleni hem de karakter derinlikleriyle izleyicinin ruhuna dokunuyor. Dizinin temeli, Goryeo döneminin güçlü generali Kim Shin'e dayanır. Savaşlardaki zaferiyle kralın kıskançlığını kazanan Shin, ihanete uğrayarak lanetlenir. Bir kılıç göğsüne saplanır fakat bu kılıç hiçbir zaman çıkmaz. Sonsuz bir hayat, ölümsüz bir varoluş ona ceza olarak verilir. İşte böylece Kim Shin, halkın dilinde Goblin olarak anılan yalnız bir tanrıya dönüşür. Onun kaderi ancak gerçek Goblin gelini kılıcı göğsünden çektiğinde sona erebilecektir. Yüzyıllar sonra genç bir lise öğrencisi olan Ji Eun-tak sahneye çıkar. Doğduğu gün annesinin ölümünden kurtulmuş, doğaüstü varlıkları görebilen özel bir kızdır. Hayatı boyunca yalnızlık ve zorluklarla mücadele etmiştir. Ancak onun yazgısı bir gün Goblin'in kapısını çalacak kadar güçlüdür. Eun-tak, gülümsemesi ve içtenliğiyle ölümsüzün karanlık dünyasına ışık olur. İkisinin karşılaşması kaderin en dramatik düğüm noktalarından biridir. Diziye eşlik eden bir diğer karakter ise Grim Reaper, yani ölüm meleğidir. Soğuk, mesafeli ve görevine sıkı sıkıya bağlı olan bu varlık, ölülerin ruhlarını ahirete götürmekle sorumludur. Ancak onun da geçmişinde büyük bir sır vardır. Yüzyıllar önceki kimliği, Goblin'in lanetinin ardındaki kraldır. Onunla yolları kesiştiğinde geçmişin acı gerçekleri yeniden yüzeye çıkar. Goblin ile Eun-tak'ın aşkı yalnızca romantik bir ilişki değil, ölümlü ile ölümsüzün sınavıdır. Eun-tak'ın masumiyeti, Goblin'in yüzyıllardır taşıdığı acıyı yavaş yavaş siler. Fakat aynı zamanda aşkları göğsündeki kılıcı çekip onun varoluşuna son verme ihtimalini taşır. Bu ikilem, dizinin en derin duygusal çatışmalarından biridir. Goblin ve ölüm meleği arasındaki bağ, dramatik hikayeye mizahi bir renk katar. İki zıt karakterin aynı evde yaşamaya başlaması, izleyiciye gülümseten unutulmaz sahneler sunar. Ölüm meleğinin safça halleriyle Goblin'in kibirli tavırları arasında kurulan dostluk dizinin en sıcak detaylarındandır. Dizinin ilerleyen bölümlerinde geçmişin sırları ortaya çıkar. Ölüm meleği aslında Goblin'e ihanet eden kraldır, Eun-tak'ın yazgısı ise Goblin'in yaşamını sonlandırmaktır. Fakat aşk ve kader her iki karaktere de beklenmedik sınavlar getirir. Ölüm, ayrılık, fedakarlık ve yeniden doğuş temaları diziyi klasik bir aşk hikayesinden çok daha öteye taşır. Son bölümlerde Eun-tak'ın trajik ölümü Goblin'i yeniden yalnız bırakır.
Ancak aşk, zamanın ve ölümün bile ötesinde varlığını sürdürür. Yıllar sonra Eun-tak reenkarnasyonla geri döner. İkisi yeniden karşılaşır ve hikaye sonsuz bir döngüde süren aşkın umuduyla kapanır. İzleyiciye aşkın sadece bu dünyada değil, sonsuzlukta da var olabileceğini fısıldar. Guardian 1 Bölüm özeti. Dizi, tarihi bir atmosferle açılır. Goryeo Hanedanlığı döneminde güçlü bir general olan Kim Shin'in hikayesine tanık oluruz. Yıllarca ülkesini zaferlerle koruyan bu yiğit, halkı için bir kahramandır. Ancak kralın kıskançlığı ve paranoyası onun hayatını tamamen değiştirir. İhanetle karşılaşan Kim Shin, ölümsüzlükle cezalandırılır. Göğsüne saplanan kılıç, onun sonsuz acısının sembolüdür. Ne kadar kahraman olsa da bu lanet onun için bir ödül değil, bir yük olmuştur. Yüzyıllar geçmesine rağmen Kim Shin, yani Goblin, hala hayattadır. Ölümsüzlüğü ona yalnızlık ve ağır bir hüzün getirir. İnsanların doğup öldüğüne tanık oldukça kendi varoluşunu sorgular. Zengin bir evde yaşayan hem bilge hem de kederli bu adamın tek umudu vardır. Bir gün Goblin gelini ortaya çıkacak ve göğsündeki kılıcı çıkararak lanetini sona erdirecektir. Diğer yandan dizi bizi günümüz Kore'sine taşır. Ji Eun-tak adında genç bir kızla tanışırız. Daha doğduğu gün annesi bir trafik kazasında mucizevi bir şekilde hayatta kalmış fakat kısa süre sonra ölmüştür. Eun-tak ise doğaüstü varlıkları görebilen özel bir yetenekle dünyaya gelmiştir. Yaşıtları arasında dışlanmış, annesinin yokluğuyla büyümüş bu kız, kaderin hazırladığı büyük bulmacanın parçasıdır. Bir gün rüzgarlı bir gecede Eun-tak mum üfleyerek dilek tutar. Bu dilek, Goblin'in karşısına çıkmasına neden olur. İkisinin ilk karşılaşması hem büyülü hem de kaderin cilvesi gibidir. Goblin bu genç kızın kendisi için özel biri olduğunu hisseder ama henüz tam olarak anlayamaz. Eun-tak ise şaşkın ve masum bir şekilde onun hayatına dokunmaya başlar. Bu bölümde bir diğer önemli karakterle, Ölüm Meleği Grim Reaper ile tanışırız. Soğuk, duygusuz ve görevine bağlı bu varlık, Goblin'le istemeden de olsa aynı evi paylaşmak zorunda kalır. İkilinin daha ilk karşılaşmalarında atışmaları dizinin dramatik havasına mizahi bir renk katar. Bu, ilerleyen bölümlerde derin bir dostluğa dönüşecek bağın ilk işaretleridir. Birinci bölüm aslında hikayenin temel taşlarını döşer. Kim Shin'in acı dolu geçmişi, Ji Eun-tak'ın yalnız ama umutlu dünyası ve ölüm meleğinin gizemli varlığı, izleyiciye hem dram hem de merak uyandırır.
Final sahnesinde Eun-tak'ın Goblin'e "Sen benim dileğim misin?" diye sorması, hikayenin ilerleyen bölümlerinde aşkın ve kaderin nasıl iç içe geçeceğinin habercisidir. Guardian 2. Bölüm. İlk bölümde başlayan gizemli bağ, bu bölümde daha da belirginleşir. Ji Eun-tak, Goblin'le tanışmasının ardından hayatında ilk kez kendini özel hissetmeye başlar. Çünkü karşısındaki adam sıradan biri değildir. Onun gözlerindeki yalnızlık, yılların yükünü taşımaktadır. Eun-tak ise tüm masumiyetiyle bu karanlığa ışık olmaya adaydır. Eun-tak, Goblin'in kim olduğunu sorgulamaya başlar. Kendisini hayatına çeken şeyin sadece tesadüf olmadığını hisseder. Bu bölümde Goblin, onun farklılığını yavaş yavaş fark eder. Çünkü genç kız sadece sıradan bir insan değil, onun göğsündeki kılıcı görebilen tek kişidir. İşte bu an, Kim Shin'in kaderinin gerçekten Eun-tak'la bağlı olduğunu kanıtlar. Goblin için bu yeni gerçek büyük bir ikilemdir. Çünkü Ji Eun-tak onun kurtuluşu olabilir ama aynı zamanda varlığının sonunu getirecek kişidir. Ölmek mi, yoksa bu masum genç kızın yanında yaşamaya devam etmek mi? İşte dizinin derin felsefesi burada başlar. Yaşamakla ölmek arasında sıkışmış bir ölümsüzün kalbi ilk kez çarpmaya başlar. Eun-tak, Goblin'in dünyasına çekildikçe kendi hayatındaki acılar da izleyiciye daha çok gösterilir. Onun üvey ailesi tarafından dışlandığını, annesiz büyümenin zorluklarını yaşadığını görürüz. Ancak tüm bu acılara rağmen gülümsemesini kaybetmemesi, Goblin'in yüreğine dokunan en güçlü özelliğidir. Bu bölümde ölüm meleğinin Gripper rolü daha da artar. Goblin ile aynı evde yaşamaya başlayan bu gizemli varlık, günlük hayatta hiç de düşündüğü kadar ciddi kalamaz. İkilinin eşyalar yüzünden kavga etmeleri, birbirlerine üstünlük taslamaları izleyiciye kahkaha attırır. Bu mizah, dizinin dramatik havasına nefes aldıran tatlı bir dokunuş olur. Bölüm ilerledikçe Eun-tak, Goblin'e daha fazla bağlanır. Onun sıradan biri olmadığını biliyor ama içinde hissettiği güven duygusu korkularının önüne geçer. Bir sahnede Eun-tak'ın içten gülüşü, Goblin'in yıllardır unuttuğu bir duyguyu hatırlatır: Umut. Bu aşkın tohumlarının filizlendiği ilk andır. Bölümün en çarpıcı anı, Eun-tak'ın göğsünde saplı duran kılıcı gördüğünü Goblin'e söylemesidir. Bu sahne, onun gerçekten Goblin gelini olduğunun kesin kanıtıdır. Goblin'in gözlerindeki şaşkınlık, korku ve umut aynı anda belirir. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Bu bölüm, hikayenin dramatik temelini güçlendirir. Goblin'in kaderi artık daha somuttur, Eun-tak'ın hayatındaki zorluklar izleyiciye duygusal bağ kurdurur. Ölüm meleğiyle yaşanan mizah sahneleri ise diziyi ağır bir dramdan çıkarıp sıcak bir atmosfere taşır. İzleyici hem gülümser hem de derin bir merakla sonraki bölüme hazırlanır. Guardian 3. Bölüm. Artık hiçbir şey eskisi gibi değildir.
Ji Eun-tak, Goblin'in göğsünde saplı duran kılıcı gördüğünü söylemiştir. Bu açıklama, Kim Shin için hem bir umut hem de korkudur. Çünkü yıllardır beklediği Goblin gelini sonunda karşısındadır. Ama bu genç kızın gelişi ölümsüzlüğünün işareti anlamına gelir. Bir yandan özgürlüğe kavuşmayı dilerken, diğer yandan onun gülümsemesiyle yeniden hayata tutunmaya başlar. Eun-tak, Goblin'in kendisinden kaçtığını hissetmeye başlar. Çünkü Kim Shin, onun yanında kaldıkça kalbine bağlandığını ama kaderi gereği ondan kopması gerektiğini bilir. Eun-tak ise bu kaçışı yanlış anlar, reddedildiğini düşünür. Bir sahnede gözyaşlarıyla "Ben senin gelininim, neden beni kabul etmiyorsun" demesi izleyiciyi derinden sarsar. Onun saf sevgisi Kim Shin'in kalbindeki taş duvarları çatlatmaya başlar. Ölüm meleğinin Goblin'le aynı evde yaşaması bu bölümde daha çok ön plana çıkar. İkilinin yemek alışkanlıkları, ev düzeni ve günlük hayatta birbirlerine karşı verdikleri küçük savaşlar, dizinin karanlık havasına sıcak bir mizah katar. Ölüm meleğinin soğuk tavırlarıyla Goblin'in kibirli halleri çarpıştıkça ortaya keyifli sahneler çıkar. Bu dostluğun ileride nasıl derin bir bağa dönüşeceğinin ilk işaretleri de yine burada gizlidir. Eun-tak'ın hayatındaki en duygusal anlardan biri Goblin'in evine adım atmasıdır. Yıllarca üvey ailesi tarafından hor görülen, sevgisiz büyüyen bu genç kız ilk kez kendini bir eve ait hisseder. Masanın başında üç kişi, Goblin, Ölüm Meleği ve Eun-tak, birlikte yemek yerken izleyici adeta kaderin küçük bir ailesine tanık olur. Bu sahne, romantizm kadar aile sıcaklığını da seyirciye hissettirir. Kim Shin için bu durum dayanılmazdır. Çünkü kalbinde yeniden bir şeyler filizlenirken bunun sonunun ölüm olduğunu bilir. Eun-tak'a bağlandıkça kaderine boyun eğmekten korkar. Bir sahnede yalnız kalıp kendi kendine kılıcı çekmesi için onu mu beklemeliyim yoksa kalbimde açan bu ışığı mı diye sorması bölümün en çarpıcı monologlarından biridir. Eun-tak içinse Goblin yalnızca bir kader değil, ilk kez hayalini kurduğu gerçek bir mutluluğun kapısıdır. Onun yanında güvende hissetmek, hayatında hiç tatmadığı bir duygudur. Bir sahnede mum ışığında dilek tutarken bu kez yalnız olmayayım demesi, izleyiciye onun ne kadar kırılgan olduğunu bir kez daha gösterir. Üçüncü bölümün finalinde Eun-tak'ın hayatı tehlikeye girer. Onu takip eden kötü ruhlar ve zor bir an, Goblin'in gücünü açığa çıkarmasına neden olur. Kim Shin, genç kızı kurtarırken gözlerinde ilk kez yalnızca koruma değil, saf bir sevgi de belirir. Bu sahne, ikisi arasındaki bağı güçlendirir ve aşkın daha da kaçınılmaz olduğunu hissettirir. Bu bölüm, aşkın filizlendiği, kaderin ağırlığının iyice hissedildiği bir dönemeçtir. Goblin'in kararsızlığı, Eun-tak'ın masumiyeti ve ölüm meleğinin varlığı arasında kurulan dengeler, diziyi sıradan bir aşk hikayesinden çıkarıp derin bir roman havasına taşır.
İzleyici artık bu hikayenin sadece bir dizi değil, bir destan olduğuna ikna olur. Özet bölümlerin devamı bir sonraki videoda.